Merhaba, bugün motorist takip cihazından bahsedeceğim. Cihazı BİM'den aldım. Fiyatı benim aldığım zaman 3975 liraydı. Bugün genel olarak kurulumu nasıl yapıldı ve kullandığım süre boyunca neler yaşadım, hangi tecrübeleri edindim, faydası oldu mu, eksileri artıları nelerdir, onlardan biraz bahsedeceğim. Aynı zamanda telefondan aldığım uygulama ekran kaydıyla da uygulama üzerinden bilgiler vermeye çalışacağım. Ben bu cihazı 10. ayın 5'inde almışım. Yaklaşık bir haftalık bir kurulum süreci oldu. Yani 10. ayın ortalarında bu cihazı kullanmaya başladım. Süreç şu şekilde işliyor. Cihazı satın alıyorsunuz. Ardından kutusunu açıyorsunuz. Kutunun içerisinde SIM kart olan bildiğimiz telefon kartlarıyla aynı bir kart çıkıyor. Bunun içerisinden Turkcell SIM kartı çıktı. Turkcell'le anlaşmaları var. 2 yıllık anlaşmaları var. Bu aldığım ürün için Turkcell'e 2 yıl boyunca herhangi bir ödeme yapmam gerekmiyor. GPS hizmetinden dolayı. Ve şu boşluğa sığacak kadar eski tuşlu telefonların yarısı kadar boyutta bir kapalı bir kutu çıkıyor. Kutunun dışına sadece 6, yanlış hatırlamıyorsam 5 ya da 6 adet kablo çıkıyor. Ürünü aldıktan sonra motorist uygulamasını indirip ürünün içerisinden çıkan kare kodla tarama yaparak da bulabilirsiniz. Direkt Google Play Store'dan da bulabilirsiniz. Motorist uygulamasını indirip kendi motorunuzu kayıt altına almanız gerekiyor. Bunu da motorist uygulamasında mototakip kısmına girdiğinizde mobil uygulamanın sizi yönlendirmesiyle yapın. Şimdi ben uygulamada mototakibe girdiğimde direkt kendi motosikletimin bilgilerini görüyorum ama siz kaydı yapmadan önce buraya girdiğinizde sizi kayıt işlemleri için yönlendirecektir. Siz motosikletinize ait bilgileri bu bölgede, uygulamanın bu bölgesinde giriyorsunuz. Burada motosikletinizin marka modeli, yılı, plakası gibi benzeri bilgileri istiyor sizden. Bunları girdikten sonra motoristi yine kutunun üzerinde yazan numaradan arıyorsunuz. Burada servis aşaması başlıyor. Size müşteri hizmetleri en yakın konumdaki servisten bir randevu ayarlıyor. Ben de şöyle oldu. Bana servisin numarasını verdi. Size servis numarası mail olarak geliyor. Daha sonra siz bu maildeki servis numarasını arayıp servisten hangi saatler, günler uygunsa ona göre size uygun bir randevu saati, günü ayarlıyorsunuz. Ve cihazla servise kendiniz gidiyorsunuz. Benim yaptığım buydu. Ama bildiğim kadarıyla servisi size gelme durumu da var. Tabii bu tip durumlarda servis ücretleri farklılık gösterebilir. Ben motosikletim için aldım ama motorist uygulaması diğer takip etmek istediğiniz araçlarınız için de uygulanabiliyor. Bu aldığım cihaz şarj işlemini aküden yapıyor. Kablolu bir cihazdır, kablosuz değildir. Kendiniz söküp şarj edip tekrar takmıyorsunuz. Sürekli motosikletin üzerinde duruyor. Ben randevumu oluşturdum. Telefonla aradıktan sonra servise gittim. Servis cihazı alıyor. İçerisinden çıkan kırmızı ve siyah kabloları akünün artı ve eksisine bağlıyor. Ardından çıkan mor kabloyu da kontağa bağlıyor. Böylelikle cihaz sizin motosikletinizin kontağının ne zaman açıldığını fark edip ona göre kendisini şarj etme veya kullanıcıya bilgi verme yönünde işlemleri yapıyor. 3'ten fazla kablo var. Artan kabloları servis kesiyor. Diğer kablolar ne işe yarıyor? Onu da söyleyeyim. Ben buzzer taktırmadım. Normalde siren özelliği de var bu cihazın. Yani motosikletinizin üzerine bir siren taktırdığınız zaman hırsızlık durumunda veya sizin belirlediğiniz durumlarda motosiklette alarm sesi çıkmasına yarıyor. Bunu taktırdığınız zaman diğer kablolar kullanılıyor. Ben onu taktırmadığım için o kabloları kesmişti servis. Servis kurulumu tamamladıktan sonra tekrar müşteri hizmetlerini arayıp aktif hale getiriyorsunuz. Ondan sonra hemen o an mobil uygulama üzerinden kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben bu kullandığım süreçte neler yaşadım onlardan bahsedeceğim. Biraz da mobil uygulamadan bahsedeceğim. Mobil uygulamanın ekran görüntüsünü de sizlerle paylaşıyorum. Burası ana sayfa. Burada açıkçası birçok şeyi ben kullanmıyorum. Mesela öncelikle motosikletime girdiğim zaman sol üst köşedeki sekmede buradaki hiçbir bilgiyi ben girmedim. Benim motosikletimde kasko, trafik sigortası zorunlu olmadığı için bu kısımları girmedim. Ama bu uygulamanın özelliklerinden birisi de sizin aracınızın kasko, trafik sigortası, muayene ve bakım bilgilerini takip edebiliyor olması. Aynı zamanda lastik bilgilerini de buradan girebiliyorsunuz. Burada size vereceği bilgi sadece kaç gün geçtiği ve ne kadar gün kaldığı ile ilgili bilgiler olacaktır. Akaryakıt sekmesinde yine benim kullanmayı tercih etmediğim bölüm. Benim kullanmama nedenim ise burada ortalama yakıt tüketimiyle ilgili bilgi vermiyor. Sadece hangi gün ne kadar yakıt aldığınızı buraya ekliyorsunuz ve geriye dönük yakıt aldığınız tarihlere bakabiliyorsunuz. Mesela burada örnek olarak bir yakıt tüketimi ben ekleyeyim. Yakıt tüketimi ekleye basıyorum. Buradan istasyon kısmından birini seçiyorum. Şimdi benzin motorun LPG ve elektrik seçenekleri olmasının nedeni bunu sadece motorunuzda değil başka araçlarınızda da kullanabiliyor olmanızdan kaynaklı bu uygulamayı. Benzini seçtik ve dedik ki 9 litre benzin aldık. Şu anki kilometrem 1800 ve depo 9 litre aldıktan sonra depom dolu mu değil mi onu da ekleyebiliyorum. Ve bu 9 litreye 400 lira para verdim diyelim. Kaydete bastım. Burada aylık olarak gösterdiği grafikte Kasım ayında direkt benim aldığım yakıt grafik olarak ekrana yansıdı. Gördüğünüz gibi sadece geriye dönük olarak aldığım yakıtları burada görüyorum. Az önce eklediğim 44.44 TL'lik litre başına benzin alımımı eklemiş oldum. En yakın istasyona git kısmına bastığınızda da direkt size haritalar benzeri uygulamadan çevredeki istasyonları açarak yol takibi yapmanızı sağlayacak ama ben buradan kullanmanızı önermiyorum. Direkt haritalar uygulamasından yapmanız daha iyi olur. Çünkü navigasyon özellikleri diğer navigasyon programlarına göre kıyasla iyi değil. Şimdi bir diğer bölüm harcamalar bölümü. Burada yakıttan farklı olarak bu motosikletle ilgili ne kadar sigortaya harcadığınız, tamir işlerine ne kadar harcadığınız, rutin bakımlara ne kadar harcadığınızı buraya ekleyebiliyorsunuz. Şu an ben herhangi bir ekleme yapmadım. Örnek bir ekleme yapalım. Mesela harcama ekle diyorum. Harcama kategorisini tamir diyelim. Bugün yaptık ve 250 lira gitti. Buna da far değişimi diye yazayım. Harcama eklediğim zaman harcama bilgisi başarıyla eklendi dedi ve burada yukarıda yuvarlak grafik içerisinde ne kadar harcama yaptığım motosikletle ilgili göstermiş oldu. Bir önceki harcamam yakıttı 400 liralık. Şimdi 250 liralık da tamir masrafı eklendi ve yüzdelik olarak motor için ne kadar harcama yaptığınızı buradan takip edebilmiş oluyorsunuz. Aslında burası paranızın motorun hangi kısmına gittiğini az çok görmeniz için bilgi amaçlı olarak güzel bir yer. Şimdi benim asıl bu uygulamayı almamdaki neden olan moto takip kısmına geliyorum. Bu kısmı açtığım zaman direkt yukarıdaki haritada motorumun bulunduğu konum kırmızı olarak gösteriliyor. Bu konumda sapma payı yaklaşık 10 metreye kadar olabiliyor. Benim şu an kullandığım uygulamada 10 metreye kadar bir sapma payı var. Ama genelde çoğu vakitlerde bu sapma 2-3 metre civarında kalıyor. Motor genelde bulunduğu konumda gösteriliyor uygulamada. Ama bazen motorun 10 metreye kadar farklı yerlere gitmiş gibi göründüğünü görüyorum. Bununla ilgili de yakın zamanda bir durum yaşadım. Çok fırtınalı, yağışlı bir havada, olağanüstü şartların yaşadığı bir durumda bu sapma 10 metrenin üzerine çıkmıştı. Yaklaşık 20-25 metreye çıktı bu sapma ve 20-25 metreye çıkınca da bana uygulamadan hırsızlık alarmı geldi. Çünkü cihaz bu sapmanın kaynağını bilmiyor. Kontak kapalı iken bu derecede yüksek sapmanın hırsızlık kaynaklı olabileceğini düşünüyor ve bana bildirim gönderiyor. Bana hırsızlık bildirimi geldi. Ben de müşteri hizmetlerini aradım. Böyle bir durum var ama motorum hareket etmiyor. Sadece 20-25 metre ileride sabit duruyor şeklinde söyledim. Onlar da bana GPS'teki sapmadan kaynaklı olabileceğini söyledi. Bunu teyit etmek için de bu sayfada aşağıda yazan canlı takip kısmına girdim. GPS konumunun doğru olup olmadığını, şu an ekrandaki son güncelleme verisiyle aynı olup olmadığını takip etmek için canlı takip kısmına girdim. Cihazı aldığım günden itibaren kaç kilometre sürdüğümü görüyorum. 584 kilometre yapmışım. Bugün kullanmadığım için 0 kilometre olarak görünüyor. Batarya ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi cihazın kendi bataryası var, aküden şarj ettiği. Şu an bende %64 görünüyor. Çünkü ben uzunca bir süredir kullanmadım. Günlük olarak kullanılmayan her gün batarya yaklaşık olarak %7 civarında azalıyor. Bu %7'lik düşüş size 14 gün boyunca motoru kullanmadan Enerji ihtiyacınız olmamasını sağlıyor. Şöyle bir durum var. Uzun bir süre kullanmayacaksanız o zaman şarj etmeniz gerekecek. Yine geçen başıma gelen bir durumdan bahsedeyim. Motorun yağ değişimini yaptım sadece. Motoru kullanmadım. Şarjım %60'ın altına düşmüştü. Kontağı açtım. Motor yağ değişimini yaptıktan sonra bir kere motoru boşta bir çalıştırdım. Sonra tekrar kapattım. Sadece bu açma kapama işlemi dolayısıyla takip cihazı kendini şarj etmeye başladı ve %100 şarja ulaştı. Yani takip cihazı sizin motoru sürüp sürmemenize bakmıyor. Eğer motoru çalıştırdıysanız o da kendisini şarj ediyor. Benim bu sayfada kullandığım, en çok kullandığım özelliklerden biri analiz kısmıyla seyahat kısmı. Şimdi bu analiz kısmına gelince burada sadece hangi gün kaç kilometre yol yapmışım ben ona bakıyorum. Onun dışındaki veriler aslında çok da işimi gören veriler değil benim. Benim için sadece mesafe önemli. Mesela ayın 9'unda 74 kilometre yol yapmışım. Ayın 5'inde 42 kilometre yol yapmışım. 74 kilometre yol yaptığım gün ortalama hız bölümüne geldiğimde yine 74 gösteriyor. İşte bu uygulamanın eksikliklerinden biri de bu. Burada genel bir ortalama hız yazılmış buraya. Toplam mesela bu ay 158 kilometre kullanmışım. Ortalama hızım bu ay 53 kilometreymiş. Ama günlük olarak ortalama hızı grafik üzerinden tıklayarak göremiyorum. Aynısını haftalıkta denediğimde yine sadece haftalık olarak ortalama hızı görüyorum. Seçtiğim haftada 116 kilometre sürmüşüm ve ortalama hızım 52'ymiş ve sürede 2.2 saat motosiklet kullanmışım o hafta içerisinde. Ama ayrı ayrı benim motoru kullandığım cumartesi günü mesela ortalama kaçla sürmüşüm bunu göstermiyor. Seyahat kısmına geldiğimde geçmişe dönük yaptığım yolculukları buradan görebiliyorum. Mesela ayın 9'unda 9 Kasım'da seyahat yapmış mıyım diye bakıyorum. Evet, yapmışım. 9 Kasım'da harita üzerinden nerede başlayıp nereye gittiğimi görebiliyorum. Burada ekranı büyüttüğüm zaman bu yolculuğu yeşil ok işaretine basarak simülasyonunu başlatıp kendim güzergahı izleyebilirim. Güzergahı izlediğim sırada mesela başlatalım yolculuğu. Yolculuğu başlattım. Bu esnada burada 2x yazan yerden hızını en fazla 3x'e alıp haritada da yakınlaştırma özelliğini kullanarak anlık olarak motoru o saatte nereye gittiğini görebilirim. Mesela şu an saat 10.31. Aşağıdaki bölgede motorun o an nerede olduğunu adres bilgisi yazıyor. Mesela Yeni Yalı Mahallesi Körfez gişeleri yazıyor. O an gişelerin oradayım. Ve gördüğünüz üzere benim o gün kaç noktada veri ilettiğimi de gösteriyor. 524 adet veri iletilmiş ve ben şu an mesela 61. verideyim. 62, 63 diye simülasyonda şu an devam ediyor. Yani simülasyon bana diyor ki ayın 9'unda bu yolculuğun esnasında biz motorist cihazından 524 noktadan konum bilgisi aldık diyor. Bu konum bilgilerini kullanarak diğer bilgilere hesaplama yoluyla erişim sağlanıyor. O yüzden ben burada hız bilgisine de çok fazla güvenmiyorum. Çünkü hızı hesaplarken bu konum bilgilerinin ikisi arasındaki mesafeye bakıp buradan yol bölü zaman formülünden size hız bilgisi üretiyor. Ama yüksek hızlara ulaştığınız zaman bu mesafe artıyor. İki nokta arasındaki mesafe artıyor. Kaba taslak bu mesafe 100 metreye kadar da çıkabiliyor. 100 metre boyunca siz sabit bir hızla gitmediyseniz eğer, burada size gösterilen hız bilgisi de doğal olarak yanlış olmuş oluyor. Ben motorun en yüksek hızını mesela tespit etmek istiyorum. O zaman motoru sürdüğüm zaman buradan da geriye dönük seyahat bilgisine baktığım zaman motor iki nokta arasında yaklaşık 100 metrelik bir mesafede 104 kilometre hıza çıkmış görünüyor. Ama bu o iki nokta arasındaki benim ortalama hızım. Yani ben o iki nokta arasında 106'ya da çıkıp sonra 102'ye de düştüysem ve ortalaması 104 olduysa bana burada hızımı 104 gösterecektir. Şimdi seyahati durduruyorum. Seyahat detayından geri geliyorum. Burada gördüğünüz gibi haritanın üzerinde tam gün yazıyor. Ben belki bütün gün nereye gittiğimi izlemek istemiyorsam burada tam gün seçeneğine bastığımda o gün ayrı ayrı kontağı kapatıp açtığım yolculukları da görüyorum. Saat 10.27'de Körfez'den Gölcük'e bir yolculuk yapmışım. Saat 15.29'da da Gölcük'ten Körfez'e bir yolculuk yapmışım. Sadece Gölcük'ten Körfez'e olan yolculuğu seçtiğim zaman diğer yolculuklar yerine bana sadece Gölcük'ten Körfez'e olan yolculuğumu gösterecektir. Ekranı büyüttüğümde de simülasyondan tekrar oynatma yapabileceğim. Cihaz kullanımı kaba olarak bu şekilde. Aşağıdaki Bölmelere çok ihtiyacınız yok ama şöyle bir ayrıntı vermek istiyorum. Buradan ayarlar sekmesine girdiğimde zaten burada bütün ayarlar sizde de açık olacaktır. Ama burada yukarıdaki genel ayarların yanında takip aramasına geldiğinizde benden tavsiye olarak söyleyeyim size. Kontak kapalıyken titreşim algılandı uyarısı çok fazla gelecektir. Neden? Çünkü sizde de olabilir. Bizim burada kediler var. Çok fazla kedi var. Her motorun üzerine kedi çıktığında bir titreşim algılanıyor ve bu titreşim bilgisini cihaz size gönderiyor. Cep telefonunuza bildirim olarak gönderiyor. Şimdi bu cihazı ilk kurduğunuzda, uygulamayı ilk kurduğunuzda buradaki kontak kapalıyken titreşim algılandı. Sesi standartta değil, alarmda bulunuyor. Motorun üzerine kedi çıktığında, her şiddetli rüzgar estiğinde ya da her biri dokunduğunda bana arama geliyordu. Veya ben kendim de motoru çalıştırmadan önce kontağa anahtarı koyup kontağı açmadan önce motoru hareket ettirdiğim için bana da her motora bindiğimde arama geliyordu. Bunu kapattım. Arama kısmına geldiğinizde burada kayıtlı telefon numaranızı göreceksiniz. Hangi durumlarda sizin aranacağınızı buraya ekliyorsunuz. Misal ben titreşim alarmını kapattığım için sadece bana yukarıdan uygulama bildirimi geliyor. Titreşim algılandı diye. Aksesuar şu an bende yok ama isterseniz immobilizer ve siren taktırabiliyorsunuz. Bu bahsettiğim kablolar, kesilen kablolar bu işlere yarıyor. Siren taktırdığınız zaman kendiniz uzaktan uygulamayla sireni çalıştırabiliyorsunuz. Yine immobilizer sayesinde motoru durdurabiliyorsunuz. Uygulama arayüzü %90 kullanacağınız şekli budur. Benim uygulamaya dair söyleyeceklerim tecrübe açısından kullanımı nasıl, memnun muyum, size de almayı tavsiye eder miyim yönünde sorarsanız ben bunda bir fiyat performans değerlendirmesi yaptım. Sonuçta ben bu ürünü 2 yıllık hat kullanımı dahil olacak şekilde yaklaşık 4000 liraya aldım. Şimdi ben bunun hesabını yaptığım zaman da yani 2 sene kullanacağım. 24 aydan 4000 lira bölü 24 yaptığım zaman ayda 166 liraya geliyor. 160, hatta tam fiyatı söyleyeyim ben. 4000 lira yazmayayım. 3975 liraya aldım. 24 aylık kullanım. Bu da aylık 165,5 lira yapıyor. 165,6 lira yapıyor. Yani şimdi ben düşündüm. Ayda sadece 160 lira vererek motorum hakkında hem seyahat bilgileri edinmiş olacağım, Hem de herhangi bir hırsızlık durumunda motor takip cihazı sayesinde motorumun konumunu bulabileceğim. Onun dışında da diğer özellikleri kullandığınızda motor üzerinde yaptığınız harcamalar vesaire gibi yan uygulama özelliklerini de kullanacağım. Bana mantıklı geldi. O yüzden bir denemek istedim uygulamayı. Bence fiyat olarak kesinlikle yapılmayacak bir fiyat değil. Aylık 160 lira çok büyük bir para değil. Sadece halı sahaya gidiyorsanız, örneğin bir halı sahaya gittiğinizde bile 100 lira cebinizden sadece para çıkıyor bir haftada. Ya da bir sigara içiyorsanız, sigara fiyatlarını bilmiyorum ama bundan fazlası büyük ihtimalle gidiyordur. Diğer harcamalara göre kıyasladığınızda sadece motorunuzun güvenliğini sağlamak ve aynı zamanda seyahat bilgilerine ulaşmak için bence çok uygun fiyat. Kurulumda da herhangi bir zorluk yaşamadım. Servisi aradığınız zaman da sizinle iletişimleri, size yaklaşımları gayet iyi. Servisin dışında müşteri hizmetleriyle de herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yardımcı oluyorlar. Cihaz kalitesi zaten çok önemli değil. Sadece size GPS üzerinden bilgi gönderiyor. Zaten bunu en kötü telefonlar dahi yapıyor. Çok eski bir teknoloji olduğu için. Burada geliştirilmesi gereken kendi mobil uygulamaları. Ben mesela ortalama yakıt tüketimi hesaplanıyor olsaydı yakıt tüketimini sürekli girerdim. Böylelikle kilometre ne kadar yaktığını uygulama üzerinden takip edebilirdim kendim hesaplamak yerine. Konum konusunda, doğruluk konusunda da kendi söyledikleri doğruluk oranlarına ulaşıyorlar. Yani 5 metrelik bir hassasiyetten bahsediliyor burada. Evet, doğru. Hatta 5 metreye bile çıkmıyor. %90 konum bilgisi aldığımda 5 metrenin altında bir sapmayla dışarı konumda görüyorum. Bazen Bodrum'da vesaire saklandığında motosikletler belki konum bilgisi o zaman sapabilir. Özetlemek gerekirse motorist takip cihazını bence motosikleti yeni almış olanlar veya motosiklet kullanmayıp tekne kullananlar, otomobiline takmak isteyenler gönül rahatlığıyla alıp deneyebilirler. Herhangi bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum. GPS üzerine kurulu basit bir teknoloji. En azından motorunuzun yanında olmadığınızda, cihazınızın yanında olmadığınızda bir nebze olsun biraz daha içinizin rahat etmesi için güzel bir teknolojik uygulama olmuş. Görüşmek üzere.